Günaydın herkese. Bugün bayramın birinci günü arkadaşlar. Şu an her yer çok sessiz. Kahvaltı yapacağız. Sofrayı hazırladık şimdi böyle.
Evet demiştik ya.
Ne demiştik anneciğim?
Yarın yine vlog başlayacak.
<laughs> Evet. Kızıcı anneciğim.
Allah geliyor.
Ne geliyor?
Evet.
Hiçbir şekilde güneş gitmedi daha henüz ama. Arkadaşlar video hiçbir şekilde devam edemedim bugün. Hala aynı gündeyiz. Bayramın birinci günü. Bu arada sanırım söylemedim. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Şu an aşırı bir güneş var. Gerçekten o kadar yorucu ki sıcak aşırı yordu beni yani burada.
Geliyor.
Ne geliyor anneciğim? Şimdi akşam oldu aslında saat. Hava böyle şey güneşli olduğuna bakmayın. Saat şu anda 8. Biz Taner'le dışarı çıktık. Birazcık şöyle dolaşacağız. Birazcık şöyle dolaşalım dedik. Hava alsın. Zaten içeri de girmiyor gerçi, hep bahçelerde burada da.
Evet,
Hiçbir şey çekemedim dediğim gibi arkadaşlar. Ama şöyle bir şeye karar verdim. Yarın denize gideceğiz. Hani devam ettireceğim videoyu. Bugün sonlandırmayayım dedim.
Muhammed de gelecek ya arkadaşlarımız da.
Evet, yarın Muhammed de gelecek. Taner'in kuzeni. O yüzden devam ettireyim dedim. Anneciğim gölgeden gidelim bence. Gel bak, gölge daha iyi. Bugün bu arada bir ara çarşıya indik. Birkaç alışveriş yapmamız gerekiyordu. Çarşıya indik. Oraları dediğim gibi hiçbir şekilde çekemedim. Çarşıya da zaten boşuna inmişiz aslında. Çünkü her yer kapalıydı. Bayramın birinci günü nedeniyle herhalde. Atma, arabalara gelir, gel. Sonra dedim ki ben bu videoyu en iyisi devam etmeyeyim. <laughs> Ama dedim ki neden devam etmeyeyim? Yani çekebildiğim şekilde çekeyim. Yarın da devam ederim diye düşündüm işte. Öyle. Şimdi dolaşıyoruz Taner'le.
Yok mu?
Taner'in de tabii bayramlıklarını falan çıkarttım. Ziyaret falan yaptık. Burada ziyarete falan gittik. Köyü birazcık dolaştık, ziyaret ettik. Bayramlaştık. Ondan sonra eve gelince dediğim gibi o kadar sıcak ki değiştirdim üzerine böyle rahat bir şeyler. Hatta bu ikinci, üçüncü postası falan yani. O şekilde yani arkadaşlar. Binme anneciğim, binme. Bak şey yamuk o, kırık. Gel, kırık, sakın binme.
Böyle şimdi köyü. Bu arada çok sakin burası. Çok sakin bir köy yani. Bu arada yeni aldığım terlikleri giydim arkadaşlar. İnanılmaz rahat. İlk defa giydim. Dün almıştım zaten. Çok rahat ama çok hoşuma gitti. Bu arada Carrefour'dan aldım. Dün söylememişim. Dünkü vlogta Carrefour'dan aldım. Birçok da çeşidi vardı. Ben bu kirazlıyı seçtim. Eve geldik arkadaşlar. Bu arada size annemin yaptığı, kendisi yapmış bunu. Kapı süsünü göstermek istedim şöyle. Mangal yakıyoruz arkadaşlar bahçede. O yüzden köfte annem hazırlamıştı, dolaba koymuş dinlenmesi için. Şimdi ben de şey yapıyorum, şekil veriyorum. Hazırlıyorum böyle. Bu arada hava inanılmaz güzel oldu. Serin oldu yani. Zaten bizi güneşin gitmesini beklemiştik açıkçası. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu çekmeye devam ediyorum. Dün de söylediğim gibi. Bu arada bu bahçe takımını yeni kurdular. Yeni almışlardı. Onu göstermediğimi fark ettim. Böyle göstereyim istedim. Çok güzel gerçekten. Daha güneş vurmadı. Güneş vurduğunda burada oturulmuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben gerçekten çok beğendim. Ve çok rahat. Hava çok sıcak bugün ama denize galiba gidemeyeceğiz. Yarın gideceğiz. Şimdi kardeşim gelecek çünkü. Eşi ve çocuğuyla beraber. Onları bekliyoruz. Biraz da geç oldu. Deniz için geç oldu yani. Açıkçası bugün gitmeyeceğiz. Muhtemelen yarın gideriz. O kadar sıcak ki en iyi gidecek şey dondurma arkadaşlar. O yüzden herkese şöyle dondurma yapıyorum. Hazırlıyorum. Taner de etrafı suluyor, yıkıyor.
Keşke sen de çıksaydın da macera yaşasaydın.
Bak böyle çek. Böyle babaannesi aklıma geliyor işte. Aynı böyle giydirmişiz Necatcan'ı, babaannesinin arkasına oturmuş oynatıyor.
Su çok güzel arkadaşlar. Denize geldik. Saat biraz geç oldu ancak toparlanıp gelebildik ama yarın sabahtan gelmeyi düşünüyoruz. Birazdan kahvaltımızı yapıp döneceğiz arkadaşlar. İstanbul'a gideceğiz. Taner'le babasını çekmek istedim şu görüntüyü. O kadar sessiz ki her yer. Taner!
Merhaba.
<laughs>
Devam ediyorum. Devam
Şapkanı takmamışız anneciğim, güneştesin.
Bir yandan da kahvaltı hazırlanıyor şöyle. Kahvaltıdan sonra da çıkacağız dediğim gibi. Önce dayımlara gideceğiz. Oradan da İstanbul'a döneceğiz. Yola çıktık arkadaşlar. Şimdi BİM'e gireceğiz. Bir şeyler alacağız yol için. Daha sonra devam edeceğiz inşallah. Bugün de küçük bir araba var. Aa, bu da geliyor. Hava bugün güzel, serin yani. O anlamda da şanslıyız gerçekten. Çok sıcaktı çünkü. Bugün biraz daha serin. Şimdi şöyle bir şeyler bakacağız, bir şeyler alacağız. Arabanın içinde beklemek istemedik. Gel oğlum, biz bu tarafa gidiyoruz Taner.
Gel anne.
Bu tarafa gidelim. Nereye gidiyorsun? Terlikler falan var. 100 lira. Evet.
Bunu da babama.
Bir tane de şu soğuk içecekten alayım kendime. Servet sevmiyor. İster misin dedim ama istemedi. Çok güzel soğuk soğuk. Aldım bir tane böyle.
Yeşil.
Şimdi çıktık arkadaşlar. BİM'den de devam edeceğiz.
Yani bana da versene.
Bu arada şu kitabı yanımda getirmiştim. Yine okuyamadım. O kadar uzun zaman önce aldım ki bunu zaten en sonki vlogumda, yani 2,5-3 ay falan oldu sanırım alalı. Başlamıştım ama bitiremedim iş yoğunluğundan dolayı. Şöyle 111'e gelmişim. Aslında az kalmıştı ama devam edemedim dediğim gibi. Arabaya koydum ki şimdi belki giderken okurum diye. Hava bugün ama serin Servet, değil mi? Yani diğer günlere göre daha Bugün esiyor.
Bugün esiyor.
Çok şükür yani şanslıyız o konuda gerçekten. Bu arada bu da bizim yapıp da sattığımız ayraçlarımızdan arkadaşlar. Bu ilk yaptığımız ayraç. Çok beğenmiştim. O yüzden bir tane de kendime aldım. Kullanıyorum yani bunu.
Yok.
Yolumuzun üzerinde Lapseki'deyiz bu arada arkadaşlar. Bir köy gördük. Çünkü yol boyu çok güzel bir sahil görünüyordu. O köyün içine girdik ve bakar mısınız?
Var mısın Berrak ya?
Su çok temiz gerçekten ama şuraları taşlı ama ilerleri kumdur muhtemelen. Taner de ayaklarını böyle sokmak istedi.
Bunları da sürebilirsin.
Evet, çıktık. Fener'deki son durum. <laughs> Şimdi arabaya kadar babası böyle kucağında götürüyor. Üstünü değiştireceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. Ama çok güzelmiş burası gerçekten. Şu köy. Daha hala Çanakkale'deyiz, Lapseki'deyiz. Feribota doğru gidiyoruz işte arkadaşlar. Feribota arkadaşlar.